Şimdi kültürel farklılıklardan bahsetmişken özellikle Avrupa ülkelerine daha çok ihraç ediyorsunuz.
Evet.
Avrupa ülkelerle ilgili tecrübeleriniz daha çoktur.
Evet.
Bunu paylaşmak ister misiniz?
Evet.
Farklılıklar nerede kendini gösteriyor?
Ya ben bu çok enteresan bir konu. Neden derseniz ben bu şirkette çalışmaya başlamadan önce şöyle düşünüyordum. Yani herkes benzer yataklarda yatıyordur, benzer şekilde uyuyordur.
Hı hı.
Öyle değil aslında. Ülkelerin kültürlerini çok yansıtan, çok böyle global hale gelememiş bir yer yatak odası. Neden derseniz çok kültürel olarak o ülkenin kendi şartlarıyla harmanlanmış bir ürün.
Doğru.
Dolayısıyla böyle ülkeden ülkeye çok fazla değiştiğini görüyorum. Batı Avrupa'da çok bireyseldir. Eşler işte bir tanesi daha sert bir yatakta yatmak istiyordur. Bir tanesi daha yumuşak.
Hmm.
Dolayısıyla iki yatağı alır, birleştirir, kullanırlar.
Nasıl yani, öyle yataklar mı var? Bir tarafı böyle.
Evet, tabii tabii. Yani iki Türkiye'de çok tuhaf bir şey olur.
Ama Türkiye için geçerli olmaz o herhalde. <laughs>
Yani eşlerin kendi yatağını seçtiği, kendi tarafının belli olduğu, onların yan yana koyulduğu ve bu çok doğaldır yani.
Hı hı.
Almanya'da böyledir mesela, Hollanda'da böyledir.
Hı hı. Hı hı.
Fransa'ya giderseniz Fransa'da boşanma sebebidir yani.
Hı hı.
Tabii.
<laughs> Gerçekten.
Tabii tabii. Yani ben yüz seksenlik yatak istiyorum diyen eşlerden bir tanesi ne diğeri boşayabilir. Kesinlikle öyle ayrı yatak olacak, farklı sertlikte olacak, farklı yapılarda olacak. Mümkün değil. O çok büyük ayıp bir şeydir yani.
Fransızların sevgi anlayışı farklıdır işte.
Fransızların evet daha farklı bir şey var.
<chuckles>